Fırtına sargındı, hırsını kolay kolay yeneceği benzemiyordu. Her köy büyük bir hapishane, her ev kapısı kilitli koğuşa benziyordu. Acı yel bacalardan dilini ocaklara uzatıyor, alevi söndürüyor. Dumanı yiyenler, gözleri kap kapalı, öksüre öksüre kapı önüne fırlıyordu. Dirlik dişlik kalmıyordu. Kapıyı açın, aralayın kapıyı. Bu gavur gel, içimizi dışımızı çıkartacak. Şu ateşi kararsak ne olur? Soluğa kurban olayım. Ne biçim laf herif, çocukları mı buyduracaksın? Bulguru nerede Kaynatın, kaynatayım ben? Cehennemin dibinde bizi dumanan boğduracaksın. Ters yel döner, şimdi alaf alır yangı. Öyle oluyordu. Yel dilini bacadan çekiyor, duman yükseltiyor, ardından sarı mavi karışımlı bir alev odaya yeniden umut dolduruyordu. Yeniden dünyaya gelmiş gibi oluyordu herkes. Üsüğün oğlu evinde durum bu idi. İbrahim dumana karşı homurdanıp duruyordu. Karısının aklına doğru kusrak takılmıştı. Vay garip durum vay dedi. Kim bilir nerede ne halde şimdi? Allah durum acısın. Bu tipi iflah bırakmaz zavallı da. Bu tipi de yıkılır yavrum. Sıcak ahırdan yazı yabana. Vay kadersiz durum vay. Dorudan gözleri yanan du dumandan gözleri yan İbrahim acısının karşısından aldı hele boka karıştırdınız. Bu pazar ipliğiniz olsun dersiniz. Sizin hangi boka aklınız erer? Her boka karışırsın. Her pazar ipliğiniz olsun dersiniz. Sizin hangi boka aklınız erer? Arpayı mı sen şimdikledin? Sen mi atın samanını samanlığa? Bir merhamet sende mi var sanırsın? İkide bir yazık ettin doğruya diyen oğlunda mı ben sizden mi akıl alacağım? Sizin aklınız kenefe gitmem. Ben bir yılkıya at bıraktım. Gidin bakın. Yazı yaban yılkılıkları dolu. Ben mi icat ettim bu usulü? Biz bizi bileli bu böyle. Ağamın devrinde de buydu. Dedemin devrinde de bu. Usul bu. Dünyanın öbür ucuna da gitsen yine bu. Nasibi tükendiyse önüne arpa kırması doldursan, altına kuş tüyü yatak da sersen yine geberip gider. Yok nasibi varsa değilse yılkı 40 yıl aç sefil bıraksan da Kılı kıpırdamaz. Ne bilirsiniz siz? Neye aklınız erer? Emme! Her işi burnu sokmaktan geri durmazsın. Kadın mırıldanıp sustu. Mustafa hiç oralı o gözükmedi. O gün köyün ortasında gelip gelen 5-8 kişi sözünü evirip çevirip üssüğün oğlunu yılklığına getirdiler. Zabın doruyu yıkar bu tipi, iflah bırakmaz kayıptı. Tipi ile başa çıksa canavar ile başa çıkamaz. Ne gavur canavar var yazı yabanda hep böyle günü bekler bir zavallıyı yıkmadan geri döner mi hiç? Canavarı bir yana bırak, belli yumuşak ahır hayvanı bu soğuk yere. Yeter, sırtından girer, ciğerinden işler, iflah vermez. Ne günahı vardı kısran, ulan kerhaneci, ulan rafazı, ulan devir, ulan gavur. Yedireceğim bir çenten kuru saman için yılın yıl. Yılın yılı yüzünü buraya artmış at nasıl yılkıya bırakırsın? Bırakır o dürzüğü, her bir kötülük gelir elinden. E Allah da ahır sorar ondan, bir yandan çıkar bunun acısı. Olan olur ya da zavallı Dorya gece kısrak gibi çukuru doldurur ya Allah da İbrahim'e ahır sorarmış. Dorya faydası ne bunun? Allah acı bir tokat olmalı. Her kim bu kötülüğü amel peşinden indirmeli şamarı. Hemen olmalı cezası. Bugün işledin, yarın cezası sorulsun. Ulan, kümüsün oğlu, ey vahş hocası, olur musun? Ne diye altı Azgın tipi yılkılıkları bir yerde durdurmuyordu. Bir kutsan diyene telaşlı bir yolculuk başladı. Yürüyüş soğun etkisiyle azaltıyor, bir dakikalık duruş soluğu iliklerini işletiyor. Sabaha dek başları önlerine eğip bir ot ar artığı koparmadılar. Kuytu boyu gittiler, geldiler. Bazen yel tutan düzlüğe çıkmak zorunda kaldılar. Gövde gövde sürtünüyorlar, dikik kulaklı başlarını bir teviye yukarı kaldırıyorlardı. Yereleri bir o yana bir bu yana iplik iplik dokunuyordu. Zayıf yılkıkları sanki bir güç at topluluğun ortasına sürüklenmişti. Doru da çılkır da ortalardaydı. Çılkır yine kısrağın yanaşmadan kaçınır gibiydi. Bir aralık gövde yüzeyleri sürtündü. Çılkır bir hoş oldu. Alındı kendini, yine yakın buldu doğruya. Daha da sürtündü, kısrak aldırmadı oralı olmadı. Çılkır yan gözle baktı, hafiften kişnedi. Dünyası yine ısınmıştı. Demek kısrak kendisine ne kırgındı ne küskündü. Ne de aygıra yenilgisinden dolayı küçük görmüştü onu. Küçümsememişti. Olurdu zaferde yenilgide sevindi fırtınanın şiddetinin üzerinden duymaz oldu gövdesi kısra sürtüne sürtüne başı değercesine bir süre gitti Soğuk soğuk artıyordu her yöne donmuş buza kesilmiş düzlük çat, çat ayazdı böyle havalar tepeler daha da ılık olurdu kanak yeri hortum gibi çeker soğuk tepelerde ağır basardı. Aygır kişnedi karın aklından atlar bakışları aygıra çevirdiler. Kulakları dikik dikik beklediler. Demir kır hızlı adımlarla tepelere doğru yürüdü. Diğerleri onu izledi. Tepelerin dultalarına dolaşa dolaşa sabaha ilk aydınlığı buldular. O gün önemli bir olay olmadı fırtına azgınlığından pek bir şey bitirmişti. Kar taneleri oradan oraya savruluyor. Daha çok çukurlara, yel tutmaz kuytulara yığılıyordu. Yılkılıklar akşama dek ovada yine bir teviye dolaştılar. Başları sık sık ekin köklerini inip kalktı. Tarla sınırlarından otlar, keven otu, türlü diken artı, doymalarına yetiyordu. Diken uçlarına, burun uçlarının tuzaklarının acı batmasına alışmışlardı birden. Ya da fırtınanın soğuğundan büyük acı, dikenin verdiği acı hiç de, hiç de kalıyordu. Aygıra, aygırın kaderine uğramışlara her şey vız geliyordu. Ne fırtınaya, ne ayaza, ne de dikenlerin dalamasına aldırmıyorlardı. Bütün bunlar için olağan şeylerdi ama doğru kusrak aynı kaderin kembeni düşmüşler için bu olanlardan boyun eğmek, razılık göstermek kolay değildi. Sıcak ahırdan çat Ayaz'a buna dayanacak diz gerekirdi, yürek gerekirdi, sabır gerekirdi. Neylersin isteseler de istemeseler de oluş buydu. Tek şansları tabiatın varlıkla varlıklarında gizlediği intibak kabiliyetiydi. Gece aynı karan ay, ağırlıkla üzerlerine indi. Tekmeleme kurt ulumaları yeniden duyulmaya bağlı, bağlı başladı. Ulumayı duyan kurt atlar her seferki kulaklarını dikiyorlar başlarını havaya kaldırıyorlar. Savaş sonunun vurdumduymazlığı yüreklerinde uçup gitmişti. Bir aygır aldırmıyordu kurt seslerine, alışkanlığın, serin kanın içinde atları yine tepenin kuytusuna çekiyordu. Hiçbir şey olmadı yine bu gece kurtlar uzaklarda uluyup durdular. Yalnız fırtına biraz daha yavaştı. Bir aralık bulutlar gökten aralık verdiler. Göğün koyu parlak maviliğinde yıldızlar gözüktü. Tepsi gibi bir ay 3-5 kez dönüp kayboldu. Karın aklında yeryüzü gündüze döndü. Yere iğne düşse görülürdü ova ay ışığında büyümüş büyümüş bir dünya olmuştu. Karşı tepeler dağlar parıl parıldı ay görüldüğü sürelerde atlar gündüzün oburluğu düştü bulduklarını yutar gibi yediler yalnız Doruk kısırak başını pek fazla yere eğmiyor çoğu kez durgun gözlerle arkadaşına bakıyordu üzerine yavaş yavaş dayanılmaz bir yorgunluk çöktü ön ve arka ayakları kalça boşluklarına tek acı acısız diyordu adım atacak Ağrı sızı artıyordu. Birden burun derinliklerinden sular akmaya başladı. İplik-iplik sular kırılmadan toprağa iniyor. Ay ışığında ince ışık telleri gibi parlıyordu. Sabahın alaca aydınlığında bitkinliği arttı. Gözleri iyisinden iyiye sulanmış. Dört dizi üstüne yıkılmak istiyordu, ama her gün buz gibi ışıldayan karlarla doluydu. Bir güç engel oluyordu oturmasına, ağırdan gidiyordu. Yeniden ovaya inen atlar arayı açmaya çalışıyordu. Çılkır bile farkında değildi başından gelenlerin. O da dağınık düzen ilerleyen atların arasında ovaya kayıyordu. Yılkı atları da çok soğuk ve tehlikeli karşısında birlik, birbirlerine sokulur. Hava ılıdı mı, tehlike kalktı mı? dağınık düzen geçerlerdi. Bulduklarını mideye atmaya çalışırlar, karınları doyunca da ayakta durgunlaşırlar. Kıpırdamaz döp, göz kapakları aşağı düşer, soluk alışları yavaşlar, yarım bir uykudur bu, dinlendirici bir hal hani. Atların çoğu ovaya inişleri de ayakta durgunlaştılar. İki üç günün uykusuzluğu onları uyumaya zorluyordu. Hava yumuşamıştı ama yine de keskin bir ayaz vardı. Doru ırmağın kıyısına geldi. Gözlerinden sular akıyor, burun delikleri açılıp kapanıyor. Ağır ağır sağa sola dönerek böğürlerine bakıyor. Ön ayakları bir tünceye koymuş, beden ağırlığı arkaya kaymış, başı önüne düşmüştü. Salyalar aralıksız iplik iplik akıyordu. Tüyleri diken dikendi. Kendine de değildi artık. Ne kış, ne bora, ne yıl kağıtları. Hiçbir şey onu ilgilendirmiyordu. Sezişini yitirmişti. Gözleri ölüt gözleri gibi cansızlaşmıştı. Çılkır borunun yokluğunda nice sonra sezinledi. Yanındaki atlar arasında göremedi. Bakışları dört bir yöne kaydı. Irmağın kıyısında heykelle doğru yürüdü. Kısrakla yaklaştı, boynunu kokladı. Yanında bir süre kıpırdamadan durdu. Yeniden baktı, yeniden işindi. Acı acı kişnedi. Sağa sola baktı. İkinci kez hareketsiz kaldı. Kısrağın durgunluğuna bir türlü bitmiyordu. Bekledi fakat bir şey değişmedi öyle doğru doğru atlar hem uykularını almış hem de doymuşlardı. Aygırın kişnemesini duydular. Yeniden tepeye yöneldiler. Aygırın kişnemesi çılkırı telaşa düşürdü. Yerinden duramaz oldu. Doğruya haydi yürü der gibi baktı. Kısrak hiç oralı değildi. Fazla duramadı. Tepeye yönelen atların peşine yürüdü. Doğru yine hiç orada gözükmedi. İkindi olmuştu. Hafiften oynadı. Sonra